Amca ne yapıyorsun ya? Dikkat etsene Allah'ını seversen ya lütfen.
Kusura bakma evlat.
Sanki çarşıdan almış bir elbise. O saç, o ruj. Hiç olmadı, hiç. Tam felaket gibi durdu ya. İyi ettin de gelmedin. İyi ettin. Ya önünüze bakar mısınız ya?
Kusura bakma güzel kızım. Karşıya mı geçeceksiniz?
Evet.
Ben yardımcı olabilirim.
Tabii.
Buyurun.
Avni abi, kim bu adam?
Hiç sorma İbrahim amca. Geçen sene torununu kaybetti burada. Baksana, arabalar ne kadar da hızlı geçiyor. Ezip geçtiler çocuğu. O günden beri aynı sandalyede oturup durur.